Herkese merhabalar arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayız. Bu videoda efsanelerin efsanesi SASA'yı inceliyor olacağız. Daha önceden çizmiş olduğum grafik, gördüğünüz gibi burası yoğun takas bölgesi. Burada inanılmaz bir takas gerçekleşmiş. Şöyle şirkete bir kuş bakışı bakalım. Zaten buradaki yükselişi bilmeyen yoktur. Efsane yükseliş. Çoğu kişiyi zengin eden yükseliş. %1300'lük bir yükselişimiz var. Sonrasında bir çakılma söz konusu. Tabi bu bölgede güzel bir konsolide oluyor. Milleti burada bezdiren, ana bacı küfür ettiren bir dönem. Ve şurada gördüğünüz gibi eski diplerinden daha aşağı bir sarkış mevcut. Buradan maliyetlenenler zaten yaşadı. Yanlış hatırlamıyorsam 37 lira civarlarından benim bir maliyetim mevcut. Fakat Invest IQ portföyüne ekleyemedim vaktim olmadığı için. Şimdi incelememizi yapalım. Burası 0 Fibonacci 0618 bölgemiz. Bakın nokta atışı buradan bir çalışma söz konusu. Bakın. Şurada sert hareketi başlatan, bakın sert hareketi başlatan, yani bizim o zirvemizi bize o zirveyi veren dibi buluyoruz. Dibi bulduk. Bu dipten zirvemize Fibonacci'mizi çekiyoruz. Ve gördüğünüz gibi 0618 bölgesi tam bu bölgeye tekabül ediyor. Ben bunu çizdim buraya. Ayrı bir çizgi olarak. Grafiğimiz kalabalık olmasın. Az çoktur. 0618 bölgesinden nasıl bir nokta atışı dönüş yaptığını görebiliyorsunuz. Bir, temas etmemiş ama yakın bir bölge. İkinciye temas ediyor. 2 ve üçüncü temas var. Burada aşağıya bir sarkış söz konusu. Yani aslında bizim için burası, şurası SASA için günümüzde bedava sayılabilecek bir bölge. Fakat gördüğünüz gibi ben 37'den maliyetlendim. Bu civarlardan maliyetlendim. Buraya vurdu fakat buradan tekrar 0618 bölgesinin altına düşüş yaptı. Şu an aslında SASA'nın böyle patlayıp birdenbire şu eski patlayışını yapacağının garantisi yok. Fakat şu an SASA için gerçekten çok ucuz fiyatlar. Fiyat yeterince konsolide oldu. Hatta bakın ne dedik? Burası yoğun takas bölgesi dedik değil mi? Yoğun takas bölgemizin bile fiyat altına sarkmış durumda. Yani bu SASA gibi bir şirket için bir daha bulamayabileceğiniz fiyatlar. Yani buradan belki de hareketine başladığı takdirde tekrardan burada şöyle bir yükseliş yakalamamız bizim için sürpriz olmayabilir uzun vadede. Şöyle bir yükseliş yakalamamız bizim için sürpriz olmaz. Gerçekten uygun fiyatlar teknik açıdan. Dikkatimi çeken bir şey var arkadaşlar. Bakın şurada bir fiyat boşluğu var. Gap var. Fiyat dönüyor dolaşıyor ve bu gap'i alıyor. Gerçekten yani SASA'nın gelip patlayıp buradan 600 0618 bölgesinden iki kere yukarı sekip üçüncüye gelip burayı da aşağı kırmasını ve buradaki gap'i almasını açıkçası beklemezdim. Ama gerçekten piyasa bizi her yıl farklı bir şekilde şaşırtıyor. Uzun lafın kısası, fazla da uzatmaya gerek yok. SASA şu an ucuz fiyatlarda teknik olarak gerçekten ucuz. Dolayısıyla ben buralardan 0.37'lerden maliyetlendim fakat Invest IQ portföyüne bugünden itibaren 38.80 bölgesinden SASA 03.03.2024 38 38.80'den ekliyoruz. Evet. Portföyümüzde yerini alıyor. Aslında şu an öyle bir yerde ekledik ki bunu. Tam hafta sonunda kırmızı mumla kapatmış, aşağı doğru sarkıyor. Fakat şurada bakın fiyat buraya geliyor. Çok sert bir şekilde geri gidiyor ve orada kapanıyor. Dolayısıyla fiyat buraya geldiği noktada yine aynı şekilde alıcılarla karşılaşıp yine sert bir şekilde yukarı kapatabilir. Buradaki düşüş tekrar kendini yükselişe bırakabilir. Dolayısıyla bu alanda fiyatımızı verebiliriz. Umarım değerlendirirsiniz. SASA gibi bir şirketten şuradaki patlayışı kaçırmış olanlar için tekrardan bir kazanç kapısı olabilir. Artık BIST 100'ün hype'ıyla beraber SASA'da hareketlenir umarım. Güzel paralar kazanırız. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere.